YouTube kanalımdan hepinize merhabalar değerli izleyicilerim. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tatlı tarifim var. Yani eminim herkesin çok sevdiği bir tatlı tarifi. Gerçekten benim için yani e, baklavanın yerini dolduracak tek tatlı tarifi diyebilirim. Bizim evin çok sevileni ve e, bu e, pratik yöntemle sizler için hazırladım ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarife geçelim. dört adet yumurtayı bir su bardağından iki parmak eksik olacak şekilde toz şekerle yaklaşık beş altı dakika boyunca böyle yüksek devirde çırptım. Daha sonra içerisine bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilin ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bu katı malzemeleri mutlaka kek hamur işlerinde mutlaka ama mutlaka böyle eleyerek ekleyin. Onları ekledikten sonra böyle bir tur daha döndürüyorum. Katı malzemeleri ekledikten sonra çok çırpmamaya özen gösterin. Kıvam bu şekilde çok güzel oldu. Kek harcım hazır ve ben bunu borcama dökeceğim ama altına yağlı kağıt bıraktım. Dilerseniz yağlayarak da ekleyebilirsiniz. Ben kekimi daha sonra ters çevireceğim için böyle bir işleme ihtiyaç duydum. Dilerseniz bırakmayabilirsiniz de. Kekimi yüz seksen derece fırına verdim ve e, süt şerbetini hazırlamaya geçiyorum. dört su bardağı sütümü bir kabın içerisine alıyorum. İçerisine bir su bardağı dolu olacak şekilde, bu aynı zamanda bir pakete de denk geliyor. Bir paket olarak da adlandırabilirsiniz. Kremamı ekledim ve daha sonra şöyle yarım su bardağı kadar, yani yarım su bardağından bir parmak daha fazla olacak şekilde toz şekerimi de ekliyorum. Böyle bir çırpıcıyla, bir yumurta karıştırıcısıyla güzelce çırptım. Tamamen şeker eriyene kadar. Bir paket krem şantiyi bir su bardağından bir parmak eksik sütle çırptım. üç dakika sonunda böyle bir kıvam alıyor zaten. Hemen onu da dolaba kaldırdım. Ve e, geldik en güzel kısma, karamelini hazırlamaya. Karameli için bir su bardağı toz şekeri tavamın içerisine aldım. Hiç karıştırmadan ara ara böyle dairesel hareketlerle tavamı böyle oynatarak şekerin tamamen erimesini sağladım.
Şeker tamamen eridikten sonra tam böyle güzel bir kıvam alıyor. Dikkat edin, yakmamaya çalışın. Bir kaşık tereyağı ekledikten sonra yarım çay bardağı su da ekliyorum. Normalde su eklemiyordum. Bu defa böyle olsun istedim. Krema e, tek ekleyince çok katı bir kıvam alıyor. O yüzden e, su da ekledim. Kremamı da ekledikten sonra yaklaşık bir buçuk dakika kadar kaynattım. Ve e, onu da soğumaya bıraktım. Ve geldik bütün malzemeleri karıştırma kısmına. Bu en güzel kısmı zaten. Şöyle şerbetini her yere gelecek şekilde döküyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum krem şantisini ekliyorum. Bir spatula yardımı ile şöyle güzelce üstünü düzleştiriyorum. Ve tamamen soğumuş olan karamelimi üzerine gezdiriyorum. Her yere yaydıktan sonra şöyle güzelce, daha sonra bir çatal yardımıyla veya kürdanla da yapabilirsiniz. Ebruli desenimizi yaptık ve çok güzel görünüyor gerçekten. Karamel ve krem şantinin birleşmesi çok güzel renkler oldu. Tatlımızı böyle pratik bir şekilde hazırladık. Gerçekten triliçe görünüşte zor bir tatlı olarak görünebilir ama yapmaya başladığınızda size çok kolay gelecektir. Denemeyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Şimdilik tarifimizin sonuna geldim ve gerçekten çok lezzetli bir tatlı. Şöyle sunum aşamasında göstermek istiyorum size. O şerbetin nasıl böyle aktığını, yani sütlü şerbetin nasıl böyle aktığını göstermek istiyorum sizlere. Tatlımın yavaş yavaş son aşamasına gelirken ben de sizlere kısacıktan veda edeyim. Tarifimi deneyenler için, e, videomun sonuna kadar izleyenler için söylüyorum. Lütfen beğeni ve e, yorumlarınızı yapmadan geçmeyin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.